Neydi? Of. Müşekkel ederiz. Neydi lan?
Müteşekkiriz.
Müthiş.
<laughs>
Müteşekkir oluruz.
Müteşekkir oluruz.
MediaMarkt sunar.
Çabi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne haber? Nasılsın?
İyi kanka, aynı. Devam. Bugün çok heyecanlıyım çünkü konu benim çok iyi olduğum bir konu olduğu için.
Nedir konumuz?
Bugün Türkçe konuşan <laughs> yabancıları derleyeceğiz. Türkçesi nasılmış puanlayalım. Ya çünkü bir jenerasyon oldu biliyorsunuz ki. Yani Türkiye'de yabancılar, Türkçe konuşan yabancılar bir jenerasyonu var. Ya bu nereden başlıyor onu tam olarak bilmiyorum ama benim kafamdaki ilk jenerasyon Ayumi'dir. Evet. Biliyor musunuz bilmiyorum. Tiyatrocu aynı zamanda da oyuncudur.
Ayumi Takano.
Charlie'yi de sayalım mı?
Çok yabancı. <laughs> Türümüze yabancı biraz.
Türkçe konuşuyor denemez gibi ya.
Doğru. Doğru. Sonra işte zamanda benim de katıldığım bir program vardı. Elinoğlu gibi böyle şeyler oldu. Bazı işte oyuncular var, futbolcular var.
O zaman başlayalım.
Lütfen.
Bu bamya niye var burada? Çok manidar.
Şimdi bamya da yapacağım.
Abi benim konuk olduğum programı mı buldunuz bamya yapacak ya?
Televizyon programında.
<laughs> Bamyayı sevmiyor musun?
Bamyayı kim sever Ayumi? Sen konuyu bilmiyorsun tabii şimdi.
Aa. Ya iyi tamam sen o zaman sushi yemeye devam et.
Bu Türk erkeklerine birine, herhangi birine bamya de bakayım ne yapıyor.
Niye?
Bak.
Bamya.
Atlamıyor ya bir de Ayumi de. Ya bu arada bu sene kaç? Gerçekten çok eski yani.
Her Şey Çok Güzel Olacak filminden sonra galiba, yani 98'den sonra.
Evet yani Sine 5'te böyle bir program var. Öyle düşünün.
Sine 5 var.
Sine 5 var pardon. Doğru.
Ne diyorsun peki Ayumi Hanım'ın Türkçesine?
Yani bir Japon'a göre aksanı bence muazzam Ayumi ablamızın. Çok olmuş ya onun burada kalışı. Aynı zamanda da bir de hani Türkçe oyunculuk yapmak, aynı zamanda da program sunmak çok kolay bir şey değil. O yüzden Ayumi ablamız bizim
Üstad.
üstadımız.
Çözemedim. Ay niye? Ay herkes görüyor ya. Sinir oldum niye?
Bak ama fark ettin mi?
Bir de
Japon. Çünkü herkes gülüyor. Gülüyor yok.
Gülüyor.
L yok. Kore'de de R yok. O da enteresan.
Kore'de R yok çünkü.
Oppa Gangnam Style. Yok bu şarkıda.
puanın yüksek mi olur o zaman?
Ya 7 veririm. Çünkü bak nedeni de söyleyeceğim.
10 kim peki? Şimdi yani böyle bir şey yapıyorsan onun kim o?
Bilmiyorum, bakacağız. Bugün bakacağız ama buna 7 veriyorum çünkü L yok. Gülüyor olamaz abi. Gülmek başka bir şey çünkü. Burada gülüyor'yu diyebiliyor olman lazım ki bence şu an diyordur.
Büyük ihtimalle. Çünkü bu sene kaç yani. O yüzden o dönemdeki Ayumi ablamızın Türkçesine 7 derim. Şimdi de Meryem ablamızı mı?
Aynen öyle.
Sultanımız.
Neler yapıyorsunuz? Nasıl geçiyor günleriniz?
Sen aslında adam sormak istiyorsun galiba, değil mi?
Evet, adam sormak.
O zaman net sor. <laughs> Sıkıntı yok ki.
Hayatınızda biri var mı? Hayatınızda biri var mı?
Yok yok, ben yalnızım.
Adam sormak istiyorsun.
Adam sormak istiyorsun. Ya bu arada bence diziden kaynaklı sultan gibi konuşuyor aynı zamanda. <laughs> Alman mıydı?
Evet, Alman kökenli olması lazım.
Değil mi? Niye ismi Türkçe?
Yani Türk kökenli Alman kendisi, o yüzden tabii.
Öyle mi? Abi o zaman sayılmaz.
Orada doğma büyüme.
Olsun, sayılmaz bu. Ben dikkat ediyorum, buna 5 derim.
Sorabilirsin.
Çünkü Meryem ablanın Türkçesi böyle adam hani okey anlaşılıyor. Bu arada bunu asla rencide etmek gibi bir niyetim yok arkadaşlar. Ama adam demezsin, hani sevgilimi mi soruyorsun gibi bir net cümle kullanabilirdi. Meryem abla müthiş oyuncudur ama Türkçesi bence ha yani bu da eski bu arada görüntü bence. Seneler önce. Şu an nasıldır bilmiyorum ama
Tabii 2026 yılından görüntü bulamıyoruz direkt.
tabii.
Bugünü gününe.
O yüzden bu zamanki kalitesine göre 5 diyorum. Geçen MediaMarkt'ta saç ya böyle uzay mekiği gibi var ya yeni çıkan saç şekillendirici.
Saç şekillendirici.
Evet, bugün de Türkçe bölümü olduğu için daha da dikkatli konuşuyorum. Bence en uygun MediaMarkt'taydı bu arada. O yüzden ihtiyaçlar sizde,
Teknolojiler MediaMarkt'ta diyoruz.
teknolojiler MediaMarkt'ta.
Akıllı telefonlardan küçük ev aletlerine, tabletlerden kişisel bakım ürünlerine, televizyonlardan dizüstü bilgisayarlara binlerce teknolojik ürün MediaMarkt'ta.
Evet.
MediaMarkt'ta da çok teşekkür ediyoruz.
Zaten MediaMarkt'ı çok anlatmaya gerek yok. Siz biliyorsunuz. MediaMarkt. Teşekkürler.
O zaman ben sana 10 numaralık bir şey açayım.
Benim adım Yoshi. 6 yıldır Türkiye'de yaşayan bir kafalı Japon askeriyim.
Doğru diyor <laughs> falan diyormuş. Burada da <laughs> bir Japon'a göre Yoshi bu arada buradan sevgiler arkadaşım. Abi bu adamda da hala bak İngilizce konuş, mükemmel İngilizce aksanı var biliyor musun? Nedense bilmiyorum bunu bilerek mi yapıyor acaba? Yıldır derken yani ben 6 yıldır Türkiye'deyim. Hala 6 yıldır. Onda da L yok.
Ama İngilizce'de L'leri R'leri düzgün söylüyor yani.
Yapıyor mesela.
6 yıldır Türkiye'de yaşayan bir kafalı Japon askeriyim.
Girdi.
Yıldır. Mesela ne diyor abi?
Birisi çok güldü ya. <laughs> Oyuna girin lütfen.
Yürüdü ya.
Devam devam.
Ama bak Yoshi şöyle tebrik ediyorum. Stand-up yapmak kolay bir şey değil. Türkçeyle yapması. Yani burada sadece Yoshi'nin Türkçesine şunu eleştirebilirim. Aksanı. Ama şimdi mükemmel Türkçe konuşan bir adam Japon. Gidip de yani düşünsene böyle Sivaslı gibi konuşuyor abi Türkçeyi. Yani komik olmayabilir.
Garip olurdu, evet.
Garip olur. O yüzden ben Yoshi'nin stand-up haliyle 8 verebilirim bu adama. Çünkü bence eklerini de düzgün kullanıyor.
Sadece yine o Japon aksanından dolayı. Ayumi ablaya 7 vermiştik değil mi?
Evet.
Yoshi'ye 8 derim. Çünkü bir de stand-up yapıyor. Türkçe stand-up yapmak kolay değil.
Arkadaşım bir de.
Ya ondan değil, rakibim aslında.
Çok az zaman var düşünüyor. Ama bizim otomatizm var. 20 sene çalışıyor, otomatizm var. Geliyor top biliyor ne yapıyor. Çabuk biliyor. Geliyor, improvizasyon var, biliyorsun.
Bu arada Türkiye'nin bazı yerlerinde böyle Türkçe konuşan abiler var.
<laughs>
<laughs> Yani çok yabancı gibi konuşmuyor. Zaten Roman kendisi. Yakın bir coğrafyadan.
Rumen, roman değil.
Rumen pardon. Tipi de yani Türk'e benzeyen bir hacı abimiz.
Evet.
Yani ama şu eksikliği var gördüğünüz gibi. Hani yapıyorum. Ya çok basit bir şey ya. Yapıyorsun. Yapıyor. Her şeye yapıyor koyması.
Abi kime göre neye göre basit ama ya. Yani baştan eklemeli sondan eklemeli dil farkı var ya burada. Bilmeyen için çok zor bir şey.
Gerçi bir de kaç senelik. Şimdi aynen.
5 sene Türkiye'de yaşadı.
Ya o yüzden baktığı zaman çok başarılı. Yani ama bu Türkçe'ye de ne denir? Futbolculuğu tartışılmaz. Ama
Futbolculuğuna 10 ama. <laughs>
Türkçesi bence 4 abi. Şu an ne durumda bilmiyorum yine.
Sonra bir ara yine geldi Türkiye'de, işte Galatasaray'ı çalıştırdı vesaire.
Çok gelişmemiştir ama. Tabii hocalık yaptı burada.
Hoş geldin kaptan. Nasılsın, iyi misin?
Hoş bulduk kaptan. Çok iyi sen?
İyi, ben de iyi. Ben şimdi tatil Bodrum.
Sen her zaman tatil.
Bu arada Semih de yani Alex'le konuşurken Türkçeyi kaybetmiş gibi konuşuyor.
Ya ama <laughs> şöyle oluyor.
Ben tatil Bodrum. <laughs> Basitleştiriyor.
Şimdi böyle Türkçe konuşan insanla beraber konuşurken maalesef sen de o seviyeye iniyorsun. Ya çünkü o adamın anlamasını istiyorsun ya. Hani tabii ya orada Semih abi bir anda 10'dan 5'e iniyor.
Ekleri mekleri yok ediyorsun.
Ama bence yani Hagi ile Alex'i kıyaslayacak olursak Türkçe konusunda Hagi bin basıyormuş Türkçesinde. Çünkü Alex sadece o şey işte hoş geldin abi. Nasılsın? Tatil sen her zaman. Hani kelime var sadece. Ama anlıyordur. Yani çünkü 8 senedir Fenerbahçe'de oynayarak ya anlamış, anlıyordur bence. Ne demek istiyor, nüansı anlıyordur ama yani bunu Türkçesi Alex'in yok yani. Biliyoruz ki çok yok. Belki de hani yanında Samet var tercümanı.
Evet, o işsiz kalmasın diye de olabilir.
Aynen.
Şaka bir tarafa.
O yüzden de olabilir. Yani bu sırada şey açıklaması yapmıştı hani. Ben röportajda daha iyi anlaşılmak için tercümanla anlatıyorum. Kendimi ifade ediyorum diye bir şey vardı. Ya burada Alex abimiz, efsanemiz Fenerbahçe'nin ama 2. Yapacak bir şey yok abi. Arkadaşlar Türkçesini puanlıyoruz.
Bir mesaj geldi. O zaman Fonseca beraber.
Benim menajer. O bana diyor ki Nando, Galatasaray sana çok istiyor. Ben dedi ki tamam. O zaman Lugano burada oynuyor. Diego nasıl Türkiye? Onlar çok istiyor, çok istiyor, çok istiyor. Onun dedi ki Nando valla çok güzel bir takım.
Yarım saat kesintisiz video çekmek de böyle.
Her zaman Avrupa oynuyor.
Ya bir kere bir şey diyeceğim. Sadece Muslera abimizin şöyle bir eksikliği vardı. Sana seni. Hani ben de bu arada Türkiye'ye ilk geldiğimde halı saha oynuyoruz işte. Okulun bahçesinde top oynanıyor. Hani beni oyuna sok demek istiyorum, tamam mı? Onun yerine bana koy bana koy diye bağırmışlığım var. Yani çünkü o bana, beni falan çok karıştırıyordum yani onu. O yüzden bence Muslera'nın ki tamam fazla kaldı ama ya ben bu kadar iyi konuştuğunu ben de bunu izlemiştim. Bu kadar iyi konuştuğunu bilmiyordum. Ya bence bu takdir edilmesi gereken bir Türkçe.
Ve yavaş yavaş internet aramak yaptım. Ben biliyordum, benim aile önce, Lugano aile beraber geldik.
Tabii araya böyle anahtar kelimeler atıyor ama o kadar da olur.
2 sene önce, 2009 falan filan.
Bak geldik, yaptım.
Onlar geldi.
Bak
Onlar bana diyor ki Nando çok güzel Türkiye, İstanbul. Biz çok rahat burada, çok sevdik. Ve baba, anne
çok sevdik. Bak çok ince detaylar var yani. Onu bunu anlatabilmek kolay bir şey değil.
Puanı ne olur?
Abi bence bu yüksek ya.
Yüksek ya.
Yani bir futbolcu olması tamam. Muslera yıllar boyunca kaldı. Ama 6 ya, 6 diyebilirim. Çünkü bayağı hikayeyi anlatıyor. Yaptık var. Yaptı var. Geldik, geldiler. Bunlar abi önemli detaylar. Dediği gibi Ruat'ın yarım saat boyunca Türkçe konuşup kendi derdini anlatıyor. Yani burada şey de diyebilirdi hani İspanyolca tercümanla ben bunu anlatayım da diyebilirdi. Bence 6 diyebiliriz ya Muslera'ya.
Kazanmak istedik. Maalesef sadece bir puan aldık.
Bu kim? Korkum.
Genellikle İngilizce konuşurdu ama bugün Türkçe başladı kendisi.
Steven Caulker.
Bu konuda neler söylemek ister?
Teşekkür ederim. Biz biraz öğrendim.
Bundan sonra röportajlar Türkçe mi olacak?
Evet, inşallah.
Bir şey diyeceğim.
Teşekkürler.
Steven Caulker ne kadar kaldı? Türkçesi 3 yıl boyunca yani bu kadar Türkçe öğrenebilmesi bence muazzam bir şey.
Yaklaşık 3 yıl.
Ana dili İngilizce olan, değil mi?
Evet.
İngiliz kendisi. İngilizce olan birinin bu kadar çabuk 2,5 sene, 3 sene içinde Türkçe öğrenebiliyor olması, bu sadece bence zekilik falan değil. Bu arada dil öğrenmek çok fazla zekadan daha çok ne kadar sen istiyorsunla alakalı bir şey olduğundan dolayı yani öğrenmeye çalışmış ya da maruz kalmış bilmiyorum ama ben Caulker'a Kolkora'da 6 verebilirim ya.
Hoş geldin.
Hoş bulduk İvan Hanım.
Sevil'cim. Ben seni böyle kum üstünde helal ediyorum.
Ha.
Kaç tane palmiye?
Ne yapıyorsun Ivana? Ne yapıyorsun?
Helal, helal.
Helal ediyorsun.
<laughs>
Hayal.
Helal ne demek lan?
Hayal ediyorum demeye çalışıyor bence. Kum üstünde hayal ediyorum diyor mesela. Bir daha dinleyelim hatta istersen.
Ha.
Böyle kum üstünde helal ediyorum. Kaç tane palmiye?
Ne yapıyorsun Ivana? Ne yapıyorsun?
Helal, helal.
Helal ediyorsun.
<laughs>
Hayal.
Abi biz böyle hata yapsak hala konuşamıyorsun der. Ivana Hanım ne yapınca alkışlar patlıyor. Helal ne lan?
İvana Hanım'a kaç puan veriyorsun peki?
Abi şimdi
Hatalar olur der misin öncelikle? Ya? Burada bir
hata olur bu arada. Ama hayalle helal demezsin. Ki şöyle uzun zamandır televizyon programını yapıyor. Yani aynen öyle.
Öncesinde de uzun süre Türkiye'de yaşadı bu arada.
Yani belli bir seviyeden sonra tıkanıyor tabii. Yapacak bir şey yok. Hani küçükken gelmediğin sürece. Bence ama Ivana Hanım'ı uzun zaman... Ben Türkiye'ye geldim geleli var yani kendisi ünlü. Ve Türkiye'de çeşit çeşit programlar yapıyor işte moda ile ilgili falan. Ama çok yüksek puan veremem. Helal ne abi? Ben helal falan sandım hani kumların üstünde helal olsun sana gibi. O yüzden Ivana Hanım'a maalesef iş diyorum. Abi kendisi de yıllardır jürilik yaptı. Biz de yapalım.
Doğru.
Fair play ödül alacaktım ama geç kaldım. Yani biraz birbirimize saymıyor, güzel güzel olmuyor. Güzel de olsa kelimeler bulamıyorum ama ne konuştuğumuzda karıştırdım şimdi.
Ya şöyle bir şey. Şimdi ya burada mesela ekler yok. Ama abi insanları güldürmek de var bunun içinde. Yani bu Şota'nın beyaz şov'a çıktığında, Şota Hoca'nın beyaz... Ha.
Kahve biliyoruz ama su bilmiyoruz.
Yanında su getirildiğini bilmiyorsun.
Hayır, süt. Yani baba diyor ki sütlü bir kahve istiyorum.
Beyazdan mı?
Ha, sutlu.
Evet. Tamam, kahveyi anlattık.
Sana ihtiyacımız olabilir.
Bir şey ya. Beyaz abi sen de R'yi söyleyemiyorsun.
Bir yere ayrılma.
Şimdi sütlü demiş, sütlü demiş.
Neyse dedim.
Ne fark eder?
Süt ve yani kahve biliyorum ama içinde dedim bu beyaz su diyorum ama süt bilmiyorum ya.
Bir yere ayrılma.
Evet.
Dedim beyaz su. Bu bakıyor bana. Dedim ne bakıyorsun? Kahve var. Üstünde de bir beyaz su.
Abi ben buna 8 vermek istiyorum Şota abiye. Ya şöyle, evet bazı eksikler var ama belli bir yaştan sonra geliyorsun ve burada futbolcusun.
Nedenlerini sıralar mısın?
Ama yani insanların bir storytelling'i olur. Hikaye anlatışı inanılmaz yüksek. Yani oyunculuk başka bir şey. Ayumi ablaya da 7 biraz az olmuş şu an düşünce. Muslera'ya 6 verdik.
Şota abiye 7 vermesek, hatta 8 vermek istiyorum da o da çok yüksek olur diye. 7 vermesek ayıp olur. Çünkü bir hikaye anlatışı var ve bence müthiş anlatıyor.
Gürcü olmasının da bir etkisi olabilir ama Gürcistan'da evet, o temel bazı kelimeler biliniyor çünkü.
Doğru aslında Karadeniz kültürü.
Yani tabii.
Öyle mi?
Yani Gürcistan'da biriyle İngilizce konuşabilme ihtimalin Türkçe konuşabilme ihtimalinden daha düşük.
Hadi be.
Türkçe anlıyorlar bayağı. Özellikle turistik yerler.
Gürcüce'nin gramer yapısı Türkçe'ye benziyor mu acaba?
Hiç benzemiyor.
Hiç alakası yok değil mi?
Evet.
O zaman 7 diyelim ya. 7.
Evet.
Yani Beyaz Show'a çıkıp ya Danilo'dan iyi konuşuyor bence.
Hayda şimdi bak.
Hayır yani Danilo şefimle buradan selamlar ama.
Bu ağır bir söylem. Bu ağır bir söylem.
Bir İtalyan alkışlarla Danilo geliyor efendim.
Bu arada Beyaz abi bütün Türkçe <laughs> konuşan yabancıları almış bir.
Sen kalmışsın bir tek.
Yo ben de çıktım.
Öyle mi?
Tabii tabii. Bundan 2 hafta sonra falan ben çıktım.
Çok yakışıklı sen abici. Vallahi yemin ediyorum. Merhaba. O, nasılsınız Beyazcı mı?
İyiyim, sağ ol. Sağ ol. Sen nasılsın?
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Danilo'nun şu an Türkçesi bundan iyi. Ya şu anki o MasterChef'teki dönemindeki ya da bu son zamanlarda röportajları izlediğimizde Türkçesi çok daha iyi ama o dönemde ben Danilo ile aynı zamanda da elinoğlu bu dönemi. O zaman abi Danilo kelime kelime bir şeyler anlatıyordu. Hani çok yakışıklı ha. O asla yakışıklısınız. Çok güzelsiniz gibi bir şey yoktu. O sadece Danilo o dönemdeki Türkçe. Ama benim hatırladığım kadarıyla yanlış hatırlamıyorsam Türkiye'de 3. yılı falan. Ama yine Danilo da 30 yaş sonrası Türkiye'ye gelip hani buraya adapte olmaya çalışmasıyla meşhur. O yüzden de arkadaşları.
Şefin arkadaş diye böyle yükselmesi çok komik oluyor. <laughs>
Hani o böyle bir İtalyanların o şeyi var. Son böyle kelimenin sonunda ı, i, n, ı falan bir koyma şeyleri var. Danilo bence Şota hocamız kadar konuşuyor ya. Bu videoda bence 3. Hadi bilemedin 4. Şu anda da kaç sene oldu ya Danilo ile 10 sene olmuştur Türkiye'ye geleli. Danilo şefimiz 7. 7. Yine anlaşılıyor. Danilo şefin hani şu an bir şey yemek, bir yorumladığında anlaşılmayacak çok fazla bir şey görmüyorsun. O yüzden 7 diyeyim ya. 7 diyebiliriz.
Bu gol belki 15 gün her günde her idmandan sonra ben idman yaptım tek. Çünkü sen belki bilmiyorsun ama Türkiye'de futbolcular tembel çok yani.
Öyle mi?
O zaman idmandan sonra gidiyorlar. Hadi bırak ya yeter dediler. O golden sonra
İyi ki o cross
soyunma odasına diyor Pascal ben dedim
Beşiktaş'ın efsanesi Pascal abimiz. Kendisiyle de tanışmışlığım oldu. Ama bence Pascal abimizden daha iyi bir Türkçe beklenir gibime geliyor. Hani bizim beklentimiz bu yönde. Ve çünkü yıllardır radyo programı yaptı. Çok talk show'lara, Survivor'a da katıldı falan filan. Ama ben yine şeyi duyuyorum. Hani yaptım, gittik. O son anda hani gitti, ben gitti değil de. O yüzden bence Pascal abimiz 6'yı hak ediyor. Yine az yer zaman aslında Türkiye'ye kaldı futbolcu olarak diyorum. Ama işte ondan sonrasında da Türkçeyi devam ettirdi. İstanbul'da da aynı zamanda da bazen ikamet ediyor diye biliyorum. Yine kolay bir şey değil bence o belli bir yaştan sonra Türkçeyi böyle anlatmak ya da işte ne bileyim sevgili Atan'ın programına davet ediliyor. 40 dakika bir şey anlatıyorsun sonuçta. Ve anlıyorsun da yani bir şekilde. O yüzden 6 diyorum. Bence Pascal abimizin daha çok gelişmesi gerekiyor ama.
<laughs> Çalışması lazım mı diyorsun? <laughs>
Serdar Ortaç, evet.
Ebru Gündeş.
Ebru Gündeş.
Seçimlere bak yalnız.
Fazla yok.
Artık beni de dinleyeceksin yattara.
Evet, artık seni de dinleyecek.
Ve Gürkan Uygun bundan sonra.
Hayır.
Şeyde şey bu.
Sen Gürkan Uygun da adam yabancı diye bağırarak konuşuyor.
Tarkan.
Oğlum ama bu oluyor ya. Bana da çok fazla oluyor. Hani taksici abiler falan çok bağırarak konuşuyor bazen de. Hani denk geliyorsun. Abi işte ne bileyim Beşiktaş'a gidebilir miyim dediğimde Beşiktaş! Abi yani görmüyor musun Türkçe konuştuğumu ya? Hani bir de şöyle hani diyelim ki bilmiyorum Türkçe. Bağırınca anladığımı düşünmek de hani anlayacağımı düşünmek de saçma değil mi?
Garip bir refleks ama hani belki ağzımı açarak konuşursam karşı taraf daha iyi anlar diye mi düşünüyor acaba yani?
Çok fazla bunda denk geliyorsun ya. Ama şimdi şöyle yani talk show'a çıkıp canlı yayında konuşmak da çok gerici bir şey. Yattar abi yıllardır Türkiye'de. Bu arada İstanbul'un her yerinde görebilirsiniz. Ya ben çok denk geldim. Yani tanışmıyoruz ama çok fazla böyle aa yan masada Yattara varmış diye çok gördüm. O yüzden şu an daha çok gelişmiştir. Bir de çocukları da muazzam Türkçe konuşuyor diye biliyorum. Hatırladığım kadarıyla.
Bu arada evet, Yattara da uzun kaldı ama Türkiye'de de bayağı kaldı.
Bayağı kaldı hatta. Trabzon gibi bir şehirde yani.
Bir videosu daha var hatta, onu da açayım sana.
Hagi daha iyi, Hagi. Hagi daha iyi, Hagi. Hagi çok iyi. Hagi mükemmel, hem teknik, sürat, her şey var Hagi. Hagi iyi. Hagi, sen Hagi ne Hacı'nın Alex'i?
Bu şey de yani sen hacı ne demek istiyorsun diyor. Sen hacı ne hacı derken.
Ama yani şimdi Yattar abimiz de beyaz o şeydeki kesitte de çok fazla konuşmuyor. Genel olarak çok konuşmuyor galiba abimiz. Ama ya burada puanlamak çok kolay değil bence Yattara'yı. Yani yeterince bir donemiz yok. O yüzden aynen.
Çok fazla kelime çıkmıyor değil mi? <laughs>
Hacı'yı soruyorsun mesela. Çoğu hacı diyor yani. Hacı, hacı. O ki o da çok eski bir görüntü. Abi 4 ya.
Bence 4.
Fernand Koulibaly'yi hatırlar mısın ya da bilir misin?
Yani bu videoyu biliyorum diyeyim.
Bayağı tepkiler vardı. Ya Galatasaray seyirci manyak ya. Ya her maçı ben burada dünya küfür böyle falan. Niye? Tamam mı? Başka topçu yok mu? Niye bana küfür?
Ya bir şey diyeceğim. Bu da yine de abi bu bayağı tonlama bilmem ne bir Türk yani baktığın zaman. Böyle Türkçe konuşan insanlar var yani. Gerçekten var ya. Ya aynısını AI ile yapıştır bir Türk'e, sinirli bir Türk abimize. Yani hiç kimse bunu yabancı konuştu demez yani. Ya bunu tonlaması bu videonun üstünde yorumlayacak olursak bence 8 ya. Niye bana küfür? <laughs> Beyaz şov.
Wilma Elles'i hatırlar mısın?
Tabii tabii bu... <laughs>
Öyle bir geçer zaman ki.
Öyle bir geçer zamankideki oynayan. Hep karıştırıyorum. Çok güzel hareketlerle öyle bir geçer zamankiyi karıştırıyorum.
Uzun olduğu için isimler.
Kanka herhangi bir cümle ya yani.
Ya başka hiç ortalık yok çünkü.
Yani dizinin ismiymiş gibi gelmiyor da herhangi bir cümle gibi geliyor. Öyle bir geçer zaman ki. Doğru mu?
Doğru.
Yani şey gibi yani cümlelerin kelimeleri yapıştır yine aynı anlama çıkan şeyler gibi.
Evet, devrik cümle diyoruz biz ona.
Aynen. Öyle ki zaman geçer ki falan.
Jazz dance yaptım.
Ha, jazz dans yapıyorsun peki.
8 yıl.
4 yıl boyunca ata binmişsin. Sonra at binicilik dersi vermişsin.
Evet. <laughs>
Uyanır uyanmaz elma sirkesi içermişsin.
<laughs> Ya bu arada Vilma
Aa, evet bazen.
Elma sirkesi uyanır uyanmaz.
Hanım konuşmuyor ki.
Niye? Kilo yaksın diye mi?
Beyaz abi konuşuyor burada.
Evet, yani yağ biraz balans yapıyor.
Balans yapıyor.
Evet, burada puanım bayağı düştü diye tahmin ediyorum.
Abi yani bu bence 3. 3'ten aşağıda vermek istemem. Ama yani şu anki tabii durumunu bilmiyoruz ama bu videoya göre bayağı şey. Ya ne bileyim Kore'deki amcam da bu kadar Türkçe biliyor.
Biliyor musun sahiden?
Gerçekten yani bu kadarını biliyor. Ya çünkü geldi birkaç kere Türkiye'ye ziyarete. Hani bakkala gidip bir şey alabiliyor yani. Vilma Hanım bence daha iyi Türkçesi olabilirdi. Ben bu arada uçak yolculuğu severim.
16. Ben de severim.
Ama son zamanlarda abi yeni bir YouTube böyle kanallar keşfediyorum Koreliler abi. Tekneyle Yunanistan'dan Kore'ye kadar gidiyorlar. Bir sene falan sürüyor. Ya bu arada ben bazen tele sekreterle telefonda konuşurken işte ne bileyim banka şeyle bilmem ne telefonda konuşurken bazen benim yabancı olduğumu anlamıyorlar. Bilmiyorum. Yani bunu siz karar verin. Şu an bir görüntüyü kapatın. Şu an ben
Farklı bir sekmeye geçin şu anda.
aynen. Ne oldu lan?
Yok, kapatıyorum işte görüntüyü.
Gözünü kapatıyor ya. Farklı bir sekmeye geçin ve şu an bir Koreli mi konuşuyor, yabancı mı konuşuyor, Türk mü konuşuyor? Bir hayal edin. Böyle deyince de hiç konuşamıyorum. Tabii ki ben de küçük yaşta geldim. 14 yaşında geldiğim için şu ana kadar gördüğümüz yabancılardan daha iyi Türkçe konuşmuyor muyum?
Yani izleyicinin takdirine bırakıyorum ben bunu.
Ya bunu bir yorumda bekliyorum. Yani şu ana kadar sizin medyada gördüğünüz Türkiye'yi çok seviyorum yabancı kategorisini izledim.
Bölümü sırf bu yüzden yapmışız gibi oldu bir anda.
En iyisi olmayabilirim.
Tamam, kendini de puanla tabii burada.
Bence gemi yolculuğu severim diyorum. Gemi yolculuğunu severim demem lazım. Bazı hala bu eklerde sıkıntı yaşıyorum. Ben 12 sene falan boyunca çöp kutu dedim.
Basitleştirilmiş bir Türkçe.
Maalesef. Bazen R'yi söyleyemiyorum. Rize derken Lize diyorum. Koreli olduğum için de R, L sıkıntım var. 9 ya.
Bir puanı da oradan mı kırdın eklerden?
Aynen ekler ve o yüzden bilmiyorum ya. Bence benim Türkçem iyi. Yani turunculu.
<laughs> Turunçgil.
Turuncugil. Yani böyle durumlarda bir coşturmak geliyor, anladın mı bana? Sakatat, sadakat. Naceren ne lan? Narince. Şu ana kadar izlediğimiz abilerimizden, ablalarımızdan kıyaslayacak olursak iyi olduğunu düşünüyorum.
O zaman hem şu ana kadarki puanlamalara hem de Chaby'nin kendisine yaptığı puanlamaya yanıtları da bekliyoruz diyelim o zaman.
Lütfen.
Chaby ağzına sağlık.
Teşekkür ederim.
Çok özel bir seans oldu.
Onların da ağzına sağlık. Yani umarım <laughs> benim Türkçem onlardan daha iyidir. Ya tek yapabildiğim, tek yeteneğim bu olduğu için ben de bununla övünmek istiyorum. Daha da şu an eleştirdim ya, daha da dikkatli konuşmaya çalışıyorum. Video Kulübü bugün buraya kadardı. Abone olmayı, yorum yazmayı, beğeni basmayı ve hype kısmı var mobillerde özellikle. Unutmayınız. Haftaya görüşmek üzere.
MediaMarkt sundu.